Ey. Şarap gibiyim bebek evet, İçerken keyfin yerinde olması gerek. Üzüntümü masaya kusmadım ben bugüne dek. Üstüne alındıysan özür dilerim ne demek. Evet de lanet olsun durmaksızım gözüm kara hep. Bak şu gözündeki dolar sen derdiniz para tek. Olmuş bu gidişle gösteremem şefkatimi pek. Size zaten bagajda var yeteri kadar yedek. Zamanı yavaşlatın yaşıyoruz hızlı hayatı. Virajdayım duramam bırakın şu yakamı. Yanaşmayın batabilir dikenim tatlım. Şu kaşlarım sert evet bir o kadar rahatım. Koynumdan çıkardım sonunda tısları. Duyduğuma göre havanı söndü ve fısladı. Hesabımı blokla çünkü manitin kıskanır. Eksik kutbu gibi çekiciyim sanki mıknatıs. Özgüvenin verdiği ışık ile parlayalım. Anlaşıp hepsi sanki kasanı darlayalım. Diye konumu geçti söyle biz de anlayalım. Neyse o zaman bundan sonra sizi takmayalım. Şansımı kullanmadım iyilik meleğime karşı. İkimiz de bindik aynı gemiye. Dalgalar batırmadı götürdü daha ileriye. Karşıda ışıltılı manzara sanki hediye. Şansımı kullanmadım iyilik meleğime karşı. İkimiz de bindik aynı gemiye. Dalgalar batırmadı götürdü daha ileriye. Karşıda ışıltılı manzara sanki hediye. Parıltımız göz alıcı, muhabbetimiz akıcı. Elbisen iştah açıcı, umarım gece kalıcı. Sana özel değil, değilsin pek inandırıcı. O yüzden kimseye özel değilim uygulayıcı. Daha neler acıtmıyor ki sözlü darbeler. Umursamadıkça egonuz oluyor daha beter. Bu sizi kahreder, dramatik sahneler. Gözyaşın düşerken için dans eder. Kapandı perdeler ya tiyatrodan sonra yüzün derbeder. Maskelerin düştü kalır çünkü yerdeler. Üzgünüm duygularım beni de terk eder. Egomu rendeler. Özgüvenin verdiği ışık ile parlayalım. Anlaşıp hepsi sanki kasanı darlayalım. Diye konumu geçti söyle biz de anlayalım. Neyse o zaman bundan sonra sizi takmayalım. Şansımı kullanmadım iyilik meleğime karşı. İkimiz de bindik aynı gemiye. Dalgalar batırmadı götürdü daha ileriye. Karşıda ışıltılı manzara sanki hediye. Şansımı kullanmadım iyilik meleğime karşı. İkimiz de bindik aynı gemiye. Dalgalar batırmadı götürdü daha ileriye. Karşıda ışıltılı manzara sanki hediye.